Nerede? Hızlıca getirsinler. Hepsi Ekspres, hepsi burada da.
Hepsi Ekspres. Hızlı, özenli, güvenli market alışverişi.
Ruffles'lar hazırsa futbol coşkusu başlasın. Ruffles'la aç bir maç, dalgana bak.
Pırlantam benimle, parlarım her yerde. En özel günlerde Altınbaş benimle, benimle.
Sefamerve.com Yaşam tarzınız.
Şaziment Hanımcığım hayırlı olsun, Allah bir yastıkta kocatsın da böyle çok damdan düşer gibi olmadı mı?
Narin doğru diyor ablam. Keşke Fahri Bey'le birbirinizi azıcık tanısaydınız, flört etseydiniz. Değil mi ama?
Ya ne saçmalıyorsunuz ayol?